Merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Size yine bir masalımız var. Aa, masalın kahramanı çok güzel. Evet, masalımızın kahramanı bir kartal. Evet. Peki adı ne ay kız? Hımbıl'dan Fırtına'ya. Masalımıza başlayalım mı? Başlayalım. Ben yerine geçiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet, başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yüksek dağların tepesinde yaşayan kartallar varmış ve bu kartallar yükseklerden uçarlarmış. Ama bir kartal varmış ki aralarında adı Hımbıl'mış. Uçmasını hiç sevmezmiş. Bütün gün sabahtan akşama kadar yuvasında oturur, aşağılara bakarmış. Bir gün kartallar arasında şöyle bir haber yayılmış. Meğer üzerlerinde yaşadıkları dağ bir yanar dağmış ve yakında patlayacakmış. Onun için buradan uzaklara gitmeleri gerekiyormuş. Bütün kartallar başlamışlar harıl harıl çalışmaya. Uzaklara uçmak için fazla işe yaramaz tüylerini yolup atmışlar. Pençeleri güçlensin diye kesmişler. Sonra her gün uçuş antrenmanı yapmışlar. Ama bizim Hımbıl hiç kıpırdamamış. O sadece oturmuş ve demiş ki nasıl olsa arkadaşlarım beni kanatlarıyla uzaklara taşırlar. Aradan günler geçmiş ve kartalların artık dağdan ayrılma vakti gelmiş. Kartallar Hımbıl'ın yanına gelmişler ve demişler ki Hımbıl, Allah'a ısmarladık, biz gidiyoruz. Hımbıl başlamış ağlamaya. Ne olur beni bırakmayın, beni de götürün. Kartallar, ama Hımbıl sen çok ağırsın, biz seni taşıyamayız. En iyisi biz seni aşağıdaki köyde yaşayan kaz sürüsünün içine bırakalım demişler. Hımbıl demiş ki hayır olmaz. Benim yuvam yükseklerde, kazlar aşağıda. Ben et yerim, onlar ot yer. Ama yapacak başka bir şey yokmuş. Arkadaşları Hımbıl'ı tuttukları gibi aşağıya kazların yanına bırakıvermişler. Sonra da uçup gitmişler. Hımbıl'ı gören kazlar yanına gelmişler. Oo, merhaba kartal, buralara yükseklerden mi düştün?
Demiş. Hımbıl üzgün bir şekilde, "Evet, arkadaşlarım uzaklara gitti. Ben uçamadığım için beni buraya bıraktılar." "Uçamayan kartal, aramıza hoş geldin. Merak etme, biz sana ot yemesini de öğretiriz," demişler. Hımbıl bu duruma o kadar üzülmüş ki çalışmadığına bin pişman olmuş ama o an başlamış çalışmaya. Önce işe yaramaz tüylerini çıkarmış, sonra pençelerini kısaltmış ve gece gündüz durmadan uçuş çalışmaları yapmış. Bir sabah kazlar uyandığında Hımbıl'ı görememişler. Çünkü Hımbıl yüksek dağlara doğru, uzaklara doğru uçuyormuş. Günlerce uçmuş, arkadaşlarının yaşadığı dağı bulmuş. Onu uzaktan gören arkadaşları ilk önce tanıyamamışlar. Sonra "Aa, bu bizim Hımbıl" demişler. Ama o kadar güzel uçuyormuş ki arkadaşları onu görünce kanatlarıyla alkışlamışlar ve ona demişler ki "Bundan sonra senin adın Fırtına." Evet, şimdi Fırtına ne mi yapıyor yüksek dağlarda? Küçük kartallara uçma dersi veriyor. Masalımız da burada bitti arkadaşlar. Çalışmak, başarmak, gayret etmek her zaman çok güzeldir. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.